Hoş geldiniz sevgili seyircilerimiz ve stüdyodaki dostlarımız. Esra Erol Evlendiriyor programı tüm hızıyla devam ediyor. Sıradaki adayımız Doğu'nun incisi, Van'ın bağrından kopup gelen Vanlı Necip Hoca. Hoş geldin Necip Hoca.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Necip Hoca. Evlenmek için bize başvurdun. Çok mu istiyorsun evlenmeyi?
Ben evlenmek istiyorum, bu hayatımda çıkayım sevgili Müslüman müminler. Üstümdeki derdi kaldırayım artık. Siz nasıl evlenmişsiniz, ben de öyle evleneyim.
Merak etme Necip Hoca, ben seni Van'a bekar yollamayacağım. Zaten bir adayın var, seni görmüş ve aşık olmuş. Necip Hoca ile Van'a gidip orada yaşamak istiyorum diyor. Ne dersin?
Benim evim var. Getirin abime gösterin.
Dur Necip, aceleci olma bu kadar.
Hadi gidelim eve. Hadi gidelim eve gösterelim. Ben bu hayatta bıktım artık.
Açıkçası Necip Hoca'yı bu kadar heyecanlı beklemiyordum. O zaman daha fazla bekletmeyelim. Alkışlarla Necip Hoca'nın adayı Mükrem'ini davet ediyorum. Hoş geldin bacım.
Ay hoş buldum ablam. Geldim Necip'im, sana geldim. Görür görmez işte benim erkeğim dedim.
Necip, nasıl buldun Mükrem'ini?
Ya Resulullah, ya Seyyidi Muhammed. Ya Resulullah, ya Seyyidi
Kız Allah cezanı vermesin.
Sordum sarı çiçeğe, sordum sarı çiçeğe.
Necip kaçma benden. Seni kimselere bırakmam Necip.
Anam Var mıdır?
Kız Allah cezanı vermesin. Ne güzel sesin varmış öyle.
Babasızım bu hayatında yolunda artık kızlar Necip Hoca'ya yetişin.